Selamlar. Bugün senin için hazırladığımız bu özel analize hoş geldin.
Hoş geldin.
Elimizdeki verilere göre bu hafta rotamız Akrep Burcu ve tabii yükselen akrepler de dahil.
Evet, oldukça spesifik bir kitleye odaklanıyoruz bu sefer.
Aynen.
13-19 Ekim haftası için bir tür finansal yol haritası var önümüzde.
Astroloji temelli bir bakış açısı sunuyor.
Astroloji ve finans. İlginç bir kombinasyon.
Değil mi? Bizim amacımız da tam olarak bu. Bu astrolojik metinden senin için en kullanışlı, en pratik bilgileri çıkarmak. Yani metni biraz didikleyeceğiz.
O zaman başlayalım bakalım neler çıkacak içinden.
İlk izlenimim metnin finansal endişeleri, hani o kafamızdaki acabaları, somut adımlara dönüştürme potansiyeli taşıyan bayağı enerjik bir hafta vaat ettiği yönünde.
Enerjik bir hafta, evet.
Hatta kafadaki fısıltıları susturmak gibi iddialı bir laf da ediyor. Merak ettim açıkçası. Nedir bu fısıltılar? Nasıl susacakmış?
Gerçekten de ilginç bir başlangıç noktası seçmiş analiz. O hepimizin bildiği finansal kaygılar değil mi? Yeterli miyim, borçlar ne olacak gibi.
Tam üstüne bastın, o iç sesler.
Evet, o iç sesleri merkeze alıyor ve diyor ki haftanın ana teması açık. Düşünme, endişelenme, harekete geç.
Bekleme yapma diyor yani.
Aynen. Metinde bir küllerinden doğuş ifadesi var. Biraz dramatik belki ama.
Evet, biraz iddialı geldi bana da.
Ama şunu vurguluyor. Bu bir piyango değil, şans işi değil. Tamamen senin çabanla olacak bir şey.
Ha, anladım. Yani mucize bekleme, kollarını sıva diyor.
Tam olarak öyle. Bir de şey diyor, para hareketi enerjiyi severmiş. Bu da tabii motivasyon katıyor işin içine.
Kulağa iyi geliyor aslında. Peki bu küllerinden doğuş metaforu tamam, iddialı ama sanki demek istediği hani dümeni ele al.
Evet, kontrolü ele almak gibi.
Bu analiz akrepler için bu haftanın bir tür finansal bahar temizliği olduğunu söylüyor gibi anladım ben. Yeniden yapılanma fırsatı.
Bahar temizliği iyi benzetme.
Özellikle şu finansal check-up yapma önerisi çok net. Hani korkutucu bir muhasebe değil de daha çok böyle güçlendirici bir envanter çıkarma gibi sunmuş. Ne dersin?
Bence bu yaklaşım değerli olabilir. Yani motivasyonel dilin ötesine bir bakmak lazım.
Yani sadece gaz vermek değil amacı.
Yok, bence değil. Önerilen eylemler aslında çok temel. Mali durumu gözden geçirmek, bir plan yapmak. Bunlar finansal hijyenin A'sı B'si zaten, evrensel tavsiyeler.
Doğru. Herkes için geçerli aslında.
İşte burada astrolojik çerçeve devreye giriyor. Bu temel adımları atmak için bir zamanlama, bir enerji unsuru ekliyor sanki. Hani şimdi tam sırası hissini veriyor.
O finansal check-up benzetmesi o yüzden iyi oturmuş diyorsun.
Aynen. Belki de bu tür yorumların asıl değeri bu.
Normalde erteleyip durduğun o can sıkıcı ama önemli finansal gözden geçirmeyi yapmak için sana bir bahane, bir itici güç sağlıyor.
Anladım. Yorumun kendisinden çok seni harekete geçirmesi asıl olay, katalizör gibi yani.
Tam olarak bu. Tetiklediği eylem değerli olabilir.
Güzel bir bakış açısı. Peki madem öyle, günlere biraz daha yakından bakalım. Pazartesi ve salı için analiz ne diyor? Büyük savaşa hazırlanan komutan modu önerilmiş.
Vay, iddialı komutan ha?
Evet, planlama, hesap kitap, detaylara inme zamanıymış. Eski hesap dökümleri, faturalar, kredi kartı ekstreleri hepsini çıkar ortaya diyor.
O en sevilmeyen kısım genelde. Yüzleşme anı.
Ama gerekli değil mi? Param nereye gidiyor sorusunu dürüstçe sormak lazım diyor. Kendine karşı dürüst ol vurgusu var.
Kesinlikle farkındalığın ilk adımı bu.
Ve özellikle o sinsi sinsi bütçeyi kemeren gereksiz abonelikler. Onlara dikkat çekiyor.
Ah, evet, o otomatik ödemeler. Farkında bile olmuyoruz bazen.
İşte kaynak diyor ki, bunları temizlemek aynı bahçıvanın kuru otları ayıklaması gibi. Hem cüzdana ferahlık hem zihne.
Çok doğru bir benzetme. Hem maddi hem psikolojik bir yükten kurtulmak gibi.
Hatta eş veya ortakla ortak bütçe konuşmaları için de uygun zamanlar denmiş. Ama bir şartla, yapıcı olmak lazım diyor, kavga dövüş değil.
Tabii canım, o konuşmalar hassas konular. Ama bu ayıklama ve envanter çıkarma süreci finansal rotayı düzeltmek için şart. Nereye gittiğini bilmeden nasıl yön değiştirirsin ki?
Çok doğru. Peki salı günü için bir uyarı var mıydı?
Var, evet. Metin salı günü için Mars etkisine dikkat çekiyor. Bir enerji artışı olabilirmiş.
Güzel, enerji iyidir.
İyi de bu enerji aceleci, düşünülmeden verilmiş kararlara yol açabilir diyor. İşte orası riskli.
Yani gaza gelip yanlış bir şey yapma riski var.
Aynen. Plan yapmak tamam, harika ama uygulamaya geçerken sakin kalmak lazım. Mesela bir borcu kapatmak için hemen daha yüksek faizli başka bir borca girmek gibi.
Anladım. Panikle hareket etmemek lazım.
Evet. Metin diyor ki, salı günü araştırma yapmak, bilgi toplamak, seçenekleri değerlendirmek için harika. Ama son kararlar, imzalar için belki biraz daha beklemek, daha temkinli olmak iyi olabilir.
Yani salı günü strateji geliştir, çarşamba belki harekete geçersin.
Gibi. Bu aslında genel bir prensip. Enerjiyi hisset, kullan ama dürtüsel davranma. Frene basmayı bilmek lazım.
Çok mantıklı bir uyarı bu. Pazartesi planla, salı araştır, sonra düşünerek adım at. Peki hafta ortasına gelelim. Çarşamba, perşembe. Orada durum ne?
Orada analiz rotayı biraz değiştiriyor. İletişim ve sosyal bağlantılar ön plana çıkıyor.
İletişim.
Para konuşmaları mı yani?
Evet, Merkür'ün konumu sayesinde çarşamba günü parayla ilgili konuşmalar daha akıcı olabilirmiş. Zam istemek olabilir.
Oo, kritik konu.
Ya da bir borcun ödeme planını konuşmak, kredi şartlarını müzakere etmek.
Anladım. Yani masaya oturup konuşma günü.
Aynen. Ama kilit nokta şu, ne istediğini bilerek ve net bir şekilde ifade etmek lazım. Lafı ağızda geveleme diyor adeta analiz.
Net ol, doğrudan söyle. Peki Perşembe? Orada daha mı farklı bir enerji var?
Perşembe biraz daha Jüpiter etkisiyle bereketli bir gün potansiyeli taşıyor gibi sunulmuş.
Bereketli. Yani para mı geliyor?
Olabilir, beklenmedik bir gelir, unutulmuş bir alacak, karlı bir iş teklifi gibi olasılıklardan bahsediliyor. Ama yine o uyarı var.
Nedir o?
Bu bir piyango değil. Hani geçmişte ekilen tohumların filizlenmesi diyor.
Ha, yani durduk yere olmuyor. Bir sebebi var.
Evet, daha önceki çabaların, emeklerin bir sonucu olabilir. Gözünü dört açmak ve fırsatlara açık olmak lazım diyor.
Anladım. Yani çarşamba cesurca konuş, iste, perşembe de etrafa iyi bak, geçmiş emeklerinin karşılığı gelebilir.
Aynen öyle özetleyebiliriz. Burada iki önemli tema var aslında. Birincisi iletişim becerilerinin, ikincisi de sosyal çevrenin yani network'ünün finansal hayattaki rolü.
Bunlar astrolojiden bağımsız da geçerli şeyler aslında.
Kesinlikle. Somut gerçekler bunlar. Ne istediğini net ifade edebilmek ve bunu doğru kişiye doğru zamanda söylemek her zaman kritik. Profesyonel ve sosyal ağını kullanmak da öyle. Yeni kapılar açabilir.
Metnin Jüpiter etkisini şansa değil de hani geçmişte yapılan bir iyiliğin karşılığı ya da emek verilen projenin onayı gibi şeylere bağlaması da ilginç.
Evet, bu önemli bir ayrım. Fırsatlar genelde hazırlıklı ve aktif olanlara gelir, şans faktörü olsa bile. Metin bunu vurguluyor. Bir de fırsatların sadece beklediğin yerden değil, sosyal çevrenden, bir arkadaştan, bir tanıdıktan da gelebileceğini ima ediyor.
Yani sadece kendi işine odaklanma, etrafına da kulak ver diyor.
Aynen, çevreden gelen sinyallere açık olmak faydalı olabilir. Bu arada tam bu iletişim ve fırsatlar konusunu konuşurken dinleyicilerimize de bir hatırlatma yapalım mı?
Olur tabii.
Eğer bu tür finansal stratejileri, farklı bakış açılarını faydalı buluyorsan kanalımıza abone olmayı düşünebilirsin. Böylece yeni analizleri kaçırmamış olursun.
Evet, harika olur. Beğeni ve yorumlar da bize enerji veriyor tabii. Şimdi nereye geldik? Haftanın sonu, cuma ve hafta sonu.
Cuma günü için analiz Venüs etkisinden bahsediyor ve bir denge arayışını öne çıkarıyor.
Denge, kazanma ve harcama dengesi mi?
Tam olarak o. Yani tamam, para kazanmak, biriktirmek önemli ama hayat sadece bundan ibaret değil. Paranın getirdiği keyfi, konforu da yaşamak lazım diyor. Tabii ölçülü olmak şartıyla.
Kendini ya da sevdiklerini küçük jestlerle şımartmak motivasyonu artırabilir diyor yani.
Güzelmiş.
Evet, finansal hedeflere giden yolda bir yakıt olabilir bu. Ayrıca Cuma için bir potansiyel daha var. Yeteneklerini paraya dönüştürme günü.
Oo, bu ilginç. Hobiler, ek işler falan mı?
Aynen. Sahip olunan beceriler. Analizdeki şu ifade çok çarpıcı geldi bana. Yetenekleriniz sizin en büyük hazineniz ve bu hazineyi toprağın altında saklamanın kimseye bir faydası yok.
Vay, çok havalı. Gerçekten güçlü bir mesaj bu. Kendi değerinin farkına var diyor resmen.
Bak için çok önemli. Aşırı sıkı kemer sıkmak da yıpratır, kontrolsüz harcamak da batırır.
Orta yolu bulmak lazım.
Dengeli bir yaklaşım hem bugünü yaşamanı sağlar hem de geleceği güvence altına alır. Yetenekleri gelire dönüştürme fikri de günümüz ekonomisinde çok revaçta. Özellikle dijitalleşmeyle birlikte.
Evet, artık herkes bir şekilde ek gelir yaratabiliyor yetenekleriyle.
Aynen. Analizin bunu vurgulaması, kişinin sadece maaşlı işine değil, kendi içindeki potansiyele de odaklanmasını teşvik ediyor. Bu da özgüveni besleyen bir şey.
O hazineyi topraktan çıkarma fikri gerçekten motive edici. Peki hafta sonu? Cumartesi, pazar?
Cumartesi günü Satürn etkisiyle biraz daha ciddi bir moda geçiyor analiz, uzun vadeli hedefleri düşünme zamanı.
Geleceğe yatırım yani.
Evet, 5 yıl sonra, 10 yıl sonra finansal olarak nerede olmak istiyorum sorusunu sor diyor. Ev, araba, birikim, büyük hedefler için strateji geliştirme, planlama zamanı.
Ama o büyük hedefler bazen göz korkutucu olabiliyor.
İşte orada metin diyor ki, uzun yolculuklar bile tek bir adımla başlar. Yani büyük hedefi küçük, yönetilebilir adımlara bölmek lazım.
Güzel hatırlatma. Adım adım ilerlemek.
Pazar günü ise tam tersi bir enerji var. Tamamen mola, finansal düşünceleri bir kenara bırak, dinlen, enerji topla, sevdiklerinle vakit geçir diyor.
Oh be, pazar günü rahatız yani.
Aynen, bu da çok önemli. Uzun vadeli finansal planlama, hani Satürn etkisiyle ilişkilendirilen finansal güvenliğin temeli ama büyük hedefleri küçük adımlara bölmek süreci yönetilebilir kılıyor.
Motivasyonu da canlı tutuyor o küçük başarılar.
Kesinlikle pazar günkü mola tavsiyesi de kritik. Finansal konular hayatımızı tamamen ele geçirirse, özellikle stresliysek tükeniriz. Zihinsel ve duygusal olarak şarj olmak lazım.
Sağlıklı kararlar için sağlıklı bir zihin şart.
Tam olarak öyle. Finansal sağlık genel yaşam dengesinin sadece bir parçası. Unutmamak lazım.
O zaman şöyle bir toparlayalım. Elimdeki bu astrolojik analize, yani verilere göre 13-19 Ekim haftası Akrep Burcu ve yükselen akrepler için bir finansal uyanış çağrısı gibi.
Evet, bir silkelenme haftası denebilir.
Pasif kalma, proaktif ol diyor. Harekete geç, plan yap, gereksizleri ayıkla, iletişim kur, dengeyi bul ve geleceğe bak. Ana temalar bunlar.
Çok güzel özetledin.
Belki bu hafta cüzdan hemen şişmeyecek ama analiz diyor ki zihinsel netlik artacak, o finansal konulardaki özgüven yükselecek ve en önemlisi kontrol tekrar sende olacak.
Kulağa bir yeniden başlangıç gibi geliyor, değil mi? Kontrolü ele almak hissi.
Aynen öyle. Peki senin genel değerlendirmen ne olur bu analize?
Şöyle söyleyeyim, analizin genel tonu harekete geçirici ve güçlendirici. Astroloji burada bir yorumlama aracı, bir çerçeve sunuyor. Ama asıl dikkat çekici olan önerdiği davranış kalıpları.
Yani?
Yani bütçeleme, harcama takibi, iletişim, hedef belirleme, yetenekleri değerlendirme, bunlar aslında burçlardan bağımsız, genel kabul görmüş sağlıklı finansal alışkanlıklar.
Herkesin yapması gereken şeyler aslında.
Aynen. Belki de bu analizin en büyük katkısı bu evrensel prensipleri belirli bir zaman dilimine, bu haftaya ve belirli bir gruba, akreplere odaklayarak eyleme geçmek için o ilk kıvılcımı çakması.
Motivasyon kaynağı olması yani.
Evet, astrolojik yorumu bir motivasyon aracı olarak görüp altındaki pratik finansal adımlara odaklanmak en mantıklısı bence. Sonuçta hangi motivasyonla olursa olsun mali durumunu iyileştirmek için somut adım atmak her zaman iyidir.
Çok net bir perspektif bu. Yani astrolojik pusula bir yön gösteriyor belki ama gemiyi yürütecek olan kaptanın kendisi. Yani sensin.
Tam olarak öyle. Bu haftanın Akrep Burcu analizinden damıtabileceğimiz temel dersler şunlar olabilir. 1. Finansal endişelere teslim olma, onları planlama ve eylem için kullan.
Kaygıyı enerjiye çevirmek gibi.
2. Paranın nereye gittiğini gör ve gereksiz harcamaları sadece maddi değil, zihinsel yük olarak da görüp ayıkla. O abonelikler mesela.
3.
3. İletişim becerilerini finansal hedefler için de kullan. İstemekten çekinme, müzakere et. Dördüncüsü, kısa vadeli keyiflerle uzun vadeli güvenlik arasında kendi dengeni bul.
Beşincisi de o hazineyi çıkarmaktı, değil mi? Yetenekler.
Aynen. 5. Sahip olduğun yetenekleri, becerileri potansiyel gelir kaynağı olarak gör ve değerlendir. Tüm bu adımları atmaya başlamak bile sonuç ne olursa olsun kendi içinde değerli bir öğrenme ve farkındalık süreci sunar.
Çok güzel özetledin. Bu arada bu sohbeti faydalı bulduysan ve devamını istersen yorumlarda bize belirtirsen seviniriz. Belki başka burçlar için de benzer analizler yaparız.
Evet, geri bildirimler önemli.
Analizin sonundaki vurgu da önemliydi. Para bir amaç değil, sadece bir araç. Asıl hedef o aracı kullanarak daha huzurlu, güvenli ve tatmin edici bir hayat kurmak.
Kesinlikle öyle.
O zaman bu derinlemesine incelemeyi sana, dinleyicimize şu düşünceyle kapatalım. Bu hafta finansal durumunla ilgili bir adım atarken, ister büyük bir plan yap, ister küçük bir harcamayı kıs, kendine şu soruyu sormak için bir an durur musun?
Nedir o soru?
Attığım bu adım beni gerçekten arzuladığım o dengeli, huzurlu ve anlamlı hayata ne kadar yaklaştırıyor?
Güzel ve düşündürücü bir soru.
Bu haftaki finansal keşif yolculuğunda sana kolaylıklar dileriz.
Bol şans.